Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Uzun bir ara oldu ve emin olun video çekmeyi çok özledim. Bu arada J R'den biriken gemlerimi kırarak sohbetimize başlayalım. Önce uzun ara için özür dileyerek başlamak istiyorum. Neredeyse kırk gündür video çekemiyorum. kırk gün önce bilgisayarım arıza yaptı ve servise göndermek zorunda kaldım. otuzuncu gün tamir ederek geri gönderdiler. Geldikten bir gün sonra yeniden sorun çıkardı ve yine gönderdim. Değişim kararı falan filan derken aradan kırk gün geçti ve bilgisayarım dün elime ulaştı. Pek çok Knight oyuncusunun olduğu gibi benim de pazar için Knight haricinde hiçbir oyun ve uygulamayı kaldıramayan ikinci bilgisayarım var. Ama o kadar eski bir laptop ki video çekmek, editlemek mümkün değil. Bu nedenle biraz pazar, biraz farm yaptım. Kanalıma abone olarak beni desteklemeyi unutmayınız. Teşekkürler. Gemler beni şaşırtmıyor tabii ki. Bu sırada neler başardım biraz bahsedeyim. Farmdan gelenleri satıp biraz sermaye yaptım ve al-sat yaptım bir süre. Pazar çok sıkıcı, bana göre değil. Gördüğünüz gibi sağ el silahımı aldım. Artı yedi ruahue. Pazar çar arkadaşıma da selam göndermiş olalım. Ayrıca Glass Belt artı sıfır da aldım. Bunlar ile birlikte atağım iki bin altı yüz otuz dört oldu. Hatta Aşiv'den defans değil de atak seçersem iki bin altı yüz doksanlara ulaşıyor. Hedef A P ise eskisi gibi üç bin üç yüz seviyelerine ulaşmak. Bunun için bir sonraki adım artı iki A O G olmak. Onu da önümüzdeki ay içerisinde alırım. yedi G B civarında fiyatı vardı. Ruahue ve Glass Belt alma işini bitirince doğru farm'a geçtim tabii ki. Uzun bir süre G G ve S G slotlarında Genie farm yaptım.
Inostes çitin, old takı ve diğer ıvır zıvırlarla dolu. İşin gerçeği bilgisayarım gelene kadar bekletmek istedim. Upgrade'de video içeriğinde olsun istedim. Tüm görev itemlerimi pazar çarım deposuna aktardım. Şöyle bir göstereyim neler biriktirmişim. on altı tane old takı, on yedi buz, on dört bez, on bir enchant scroll. seksenden fazla çitin, V B'ler, M D'ler. Kırdığım gemlerde bir sürü avedon vesaire unique item biriktirdim. İşin gerçeği hemen satılacak para edenleri sattım. Bunları upgrade ederek satacağım için bekletiyorum. Bugünlük kısa bir giriş olsun. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.